Sure elli dokuz Haşr Sürgün. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Tesbih etmektedir Allah'ı. Göklerde ne varsa, yerde ne varsa, O'dur elbette güç sahibi, en yüce, karar veren, bilgece. O'dur çıkaran ehli kitabın inkarcılarını ilk sürgün için yurtlarından. Tahmin etmiyordunuz siz de onların çıkacaklarını. Zannediyordu onlar da kalelerinin koruyacağını kendilerini Allah'tan. Geliverdi ama Allah onlara hiç hesaplamadıkları bir taraftan ve düşürdü bir korku kalplerine. Yıkıyordu evleri, yıkıyorlardı evlerini bizzat kendi elleriyle ve müminlerin elleriyle. İbret alın hepiniz ey basiretli olanlar! Eğer yazmasaydı Allah sürgünü onlara, yine de azap ederdi dünyada onlara. Öteki dünyada da ateşin azabı var daha.